Bağlama, Anadolu'nun hemen hemen her yerinde değişik boyları ile ve değişik akort biçimleri ile yaygın olarak kullanılan halk çalgılarımızdan birisidir. Yöreden yöreye değişen bu tonal yapı ve akortlar bağlamada tavırların oluşmasında oldukça önemlidir. Tavır, yöreden yöreye değişen müzikle anlatım farklılıklarına denilmektedir. Bağlamada bu yöresel üslupların veya diğer bir adıyla tavırların oluşmasında özellikle e, sağ eldeki tezene vuruşlarının rolü oldukça önemlidir. Biz her ne kadar bu yöresel üslupların veya tavırların tezene vuruşlarını e, anlatmış olsak da e, ve her ne kadar maksimum düzeyde bu yöresel e, üslupları notaya aktarmış olsak da e, bunların e, asıl yerleşmesinde, bu yöresel icraların asıl yerleşmesinde mahalli sanatçıların mutlaka dinlenmesi ve izlenmesi şarttır. Daha çok Batı Anadolu'da, yani Ege bölgesinde çalınan, söylenen ve oynanan oyun havalarıdır, havalardır. Bu havaların dokuz ikilik ve dokuz dörtlük usulde olanlarına ağır zeybekler, dokuz sekizlik ve dokuz on altılık usulde olanlarına ise kıvrak zeybekler denir.
Zeybek üslubunun veya tavrının oluşmasında iki temel tezene vuruşu vardır. Bunlardan birincisi A tartımında görülen şeklidir. Zeybek ezgileri bağlama ile icra edilirken icracıya göre değişebilen çeşitli tezene vuruşları kullanılmaktadır. Biraz evvel de anlattığımız gibi tavır dediğimiz bu icra farklılıkları zeybek ezgilerine ayrı bir zenginlik ve renk katar. Zeybek tavrını oluşturan en temel tezene A tartımında görüldüğü gibi ve birazdan izleyeceğiniz B tartımında görülen tezene vuruşlarında oluşmaktadır. A tartımında birinci bölümde tezenenizi bütün tellere yukarıdan aşağıya doğru vurarak tartımdaki süre kadar elinizi aşağıda bekletiniz. İkinci bölümde ise aşağıda kalan tezenenizi alt tellerde tartımdaki tezene vuruşları ile seri bir şekilde bitiriniz. Bu bölümde tezenenizin yukarıda bitmesine dikkat ediniz. B tartımında oluşan tezene görüldüğü gibi üç bölümlüdür. Birinci bölümde ilk tezene yukarıdan aşağıya doğru bütün telleri vurduktan sonra bu vuruşu notadaki süre veya zaman kadar birinci bölüm ve ikinci bölüm arasında bekletiniz. İkinci bölümü alt telde ve gösterilen tezene vuruşları ile seri bir şekilde tamamlayınız. Üçüncü bölümde ise ikinci bölümün son vuruşunda yukarıda kalan tezenenizi alt telde tekrar alttan çekerek B tartımını bitiriniz. Zeybek tavrının veya zeybek üslubunun oluşmasında oldukça önemli rol oynayan tezene vuruşlarını bağlamada görelim.